Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ücretsiz hediyemizi açıyoruz. Bu arada bu, bu videoda birazcık hapşırabilirim ve burnumu çekebilirim arkadaşlar. Çünkü hasta oldum. <coughs> Çünkü hasta oldum. Galiba ama. Burada tıkırtıklığı var. O zaman hadi açalım ilk. Yine iki tane. Yine aynı şeyler çıkarsa görüşürüm ama. Önceki videoda şunlar çıkmıştı arkadaşlar. Bir dakika. Önceki videoda bu Wednesday ve vampir şeyi çıkmıştı. Ben erkek miyim? Ben erkek miyim? Neyse. <clears throat> Bu hediyeleri bu sefer burada açacağım. Çünkü burada yaşasın yani. Açalım bakalım. Yine yine aynı şey çıkmaz inşallah. Aa! Hadi. <coughs> Şimdi bunda da ne çıkar? Aa. Bu ne? Ben bir sefer ben kedi miyim? Neyse. Bunu burada alıyorum. Bu kediş benimle geliyor. İyi. Hadi bay bay.